Biz Seyhan Belediye Başkanı olduğumuzda her yıl D S'nin kanallarında onlarca evladımızın boğulduğunu görüyorduk. Ve buna içimiz el vermedi. Tabiatıyla böyle sıcak bir memlekette evlatlarımız serinlemek için gördükleri her suya dalmak istiyorlar. Ve bunun da sonucunda onlarca evladımız boğuluyordu. Bir sürü anamızın yüreği yanıyordu, ailenin yüreği yanıyordu. Biz de buna bir çare dedik. Portatif havuz kurmaya başladık.
Buraya Sarıçam'a böyle bir şey lazımdı. Bence çok güzel oldu çocuklar için, bizler için. Akşam mesela yürüyüş yapabiliyoruz. Çocuklar burada gündüz eğleniyor, akşam parkta eğleniyor. Çok teşekkür ediyoruz Zeydan Başkan'a.
Belediye başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Park için de çok memnunuz, çok mutluyuz. Havuz için de aynı şekilde hem çok memnunuz hem çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine.
Çok mutluyum şu anda. Ee, hem park için hem de havuz için e, park ilk yapıldığında e, ve Zeydan e, e, <laughs> başkanımız geldiğinde ona teşekkür ettim ve onu çok sevdiğimi söyledim ve buradan onu çok seviyorum.